Evet dostlar, selamlar herkese. Sevgili takipçiler, değerli meslektaşlarım. Gördüğünüz gibi yeni mekandayız. Yucel Olmezkaya kendi mekanını en sonunda açtı. Küçük stüdyo tarzında V I P bir salon hazırladım. Şu an Aliağa'dayım. İzmir Aliağa ilçesindeyim. Heyecanlıyım aslında. Şimdi ne, ne, ne diyeceğimi bile bilmiyorum şu an. Çünkü e, yani bu yaşımda böyle bir maceraya atılmak, daha önceden de yapmam gerekiyordu bunu. Herkes söylüyor sektörde. E, ama bugüne nasipmiş. İşte kendi yerimizi açtık. Zar zor dostlarımın desteğiyle, yardımıyla e, uykusuz günler geçirdik. Stresli günler geçirdik ama sonuçta e, şeyini de aldık. Böyle güzel bir e, mekana sahip olduğum için şu an kendimle gurur duyuyorum. Rahmetli annem babam hayatta olmuş olsalardı onlar da benimle mutlaka gurur duyarlardı. E, dolayısıyla onları da burada almış olalım. Evet dostlar, şu an burada normal erkek saç kesimi e, hizmetleri sunacağım. Tamamıyla kendi e, kreativite olsun, yaratıcılık olsun, farklı modeller, marjinal modeller, yani konsültasyon bazında müşterimi dinleyerekten, sizleri dinleyerekten kafa yapınıza göre, e, kemik yapısına göre, e, güncel modellere göre neyse elimden gelmeyi e, yapmayı planlıyorum. Yani burada zaten püf noktası öncelikle şu koltuğa oturan müşterimi dinlemek. Bu zaten maalesef en çok e, nadir rastlanan bir şey. Eğitimlerde devamlı söz ettiğimiz e, olay konsültasyon. Yani müşteriyi dinlemek gerekiyor. O müşterinin sosyal faaliyetleri nelerdir, yaptığı işler nelerdir, hangi ortamlarda bulunuyorlar, uzun saç gider mi, kısa saç gider mi, e, sıfırlama olur mu olmaz mı? Bu tarz şeyleri ben göz önüne aldığım için çok e, konsültasyonlarımda ona göre ben müşterime uygun saç modelini öneriyorum. Dolayısıyla buradaki salonda da tamamıyla V I P olarak kırk beş dakika bir saatlik randevular olarak burada bunu gerçekleştirmek istiyorum. Siz değerli Aliağalılar, İzmir'den değerli dostlar, eski müşterilerim, arkadaşlarım, kardeşlerim, abilerim, sizler bunu izliyorsanız benim Instagram sayfamda Yucel D Barber aşağıya yazacağım. Oradan randevu linkim mevcut. Sizlere daha rahat bir hizmet sunmak için randevu e, sistemi gerçekleştirdim, hayata geçirdim. Sadece beş dakikanızı alacak. Beni aramaktansa Çünkü benim bir prensibim var. Saç keserken telefona gerçekten cevap vermek istemiyorum ki aile durumu, acil durumlar haricinde. Dolayısıyla oradaki linki tıklarsanız profilimde e, kolay randevu sistemi üzerinden randevunuzu oluşturabilirsiniz. Ama burada benim tabii e, eğer benim odaklandığım olay tamamıyla saç kesimi, sakal e, dizaynı, e, renk açma, boyama, e, perma isteyenler olursa ki bu şu an acayip bir trend, perma uygulamamız var. Bu kolay randevu sisteminden fiyatlandırmamı da göreceksiniz. E, oradan her şeyinizi görüp benimle randevunuzu alabilirsiniz. Yani lafı fazla uzatmak istemiyorum. Ee, gerçekten bu videoyu yaparken bile yani heyecanlanıyorum. Çünkü hiçbir zaman böyle bir video çekmemiştim. Hep çektiğim videolar şu ana kadar sosyal medyada, YouTube'da olsun, hep başkalarının servisleri, başkalarının mekanları için idi. Ama şu an bunu kendi salonum için, kendi V I P'm için bunu yapmaktan gurur duyuyorum ve heyecanlanıyorum tabii daha doğrusu. Ama Serenity Design'ı e, söylemek zorundayım. Çünkü Serenity Design bu e, berber yani tezgahımı ve koltuğumu onlardan aldım. Ve dolayısıyla geçen gün, günkü canlı yayından da çok güzel e, etkileşim aldım. Herkes soruyor nereden aldın, nasıl yaptırdın diye. Dolayısıyla Serenity Design, onu da açıklama kısmında yazacağım, linklerini koyacağım. Oradan Yusuf Bey, Yusuf Demir Bey ile bağlantıya geçebilirsiniz. Selam da söyleyebilirsiniz. Ee, onlarla bağlantıya geçerekten sizler de bu tezgaha veya bunun gibi tezgahlara sahip olabilirsiniz. Çünkü kendileri çok büyük bir yelpaze olarak e, şey yapıyorlar, servis veriyorlar. E, kurumsal olarak buradan e, Free On Şakir abiye teşekkür ediyorum. E, ürün olarak bana destekte bulunduğu için. Halen elime geçmiş değil ama şu an yolda olacak olan şampuanlarım ve bakım ürünlerim Hair Process, Dilara Hanım, size de teşekkür ediyorum. Yani bunlar kurumsal marka olduğu için e, bunların isimlerini vermekte şey yapmıyorum ama diğer arkadaşlarım bana maddi manevi destekte olanların isimleri bende kalsın. Onlardan Allah bin kere razı olsun. Allah tuttuklarını altın etsin. Çünkü beni hiç yalnız bırakmadılar bu e, serüvende. Çünkü gerçekten zor günler yaşadım. İnanın burayı sıfır parayla, yani cebimde üç bin T L para vardı. üç bin lirayla burayı açtım. Onların desteği, onların yardımı olmasaydı ben bunu bir ailemin yakınında bulunan e, ailemin de desteği olmasaydı psikolojik olarak gerçekten bunu ben başaramayacaktım. Ama bir yola çıktık. Allah inşallah bu yolda bizi e, bahtiyar kılar, yüzümüzü güldürür.
Durum bundan ibaret. Yücel de Barber Instagram profilimi takip edin. YouTube'da da Gezgin otuz beş, onu da takip ederseniz. Çünkü buradan artık gerçekten bayağı e, yayın yapmayı düşünüyorum. E, paylaşımlarım çoğalacak. Dolayısıyla hayırlısı olsun diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.